Benim için burada olmak çok kıymetli gerçekten. Ben bu tarz günlere, bu tarz söyleşilere çok önem veriyorum. Özellikle işte genç arkadaşla, arkadaşlarla, üniversiteli arkadaşlarla bir arada olmak. Ben de iletişim fakültesi mezunuyum. Ee, tekrardan böyle üniversiteye geldiğimde o günler aklıma geliyor. Ee, kendimi gerçekten iyi hissediyorum ve böyle yeni sizden de besleniyorum. Yeni, e, gelişmeler, trendler hakkında sizinle sohbet etmek, konuşmak çok iyi geliyor gerçekten. Sevdiğim bir enerji, sevdiğim bir alan. Benim için aslında çok böyle "Aa, bir yandan da işte influencerlık yapayım" dediğim bir alan olmadı. Çünkü ben zaten hep dijitalin içindeydim. Ee, işte, e, oku, ilk okula başladığımda zaten, e, ajanslarla çalışmaya başladım. E, o yüzden zaten dijital projeler yapıyordum sürekli. İşte birçok, e, Türkiye'de tanınan markalarla, e, yurt dışında tanınan markalarla çalışma fırsatım oldu. Onların zaten dijital projelerini yaptığımız için de hep böyle sosyal medya platformlarının içinde, e, ve onlarla yaşayan bir insandım. E, bu yüzden de hani zaten oradaki artık içerik üretiminin ne kadar değerli bir şey olduğunu, markaların buna ne kadar öncelik verdiğini ve projelerin dünya trendlerinde bu şekilde geliştiğini zaten görebiliyordum. E, zaten işin mut-, mutfak tarafında biri olan biri olarak, e, bunu hani benim de yapmam gerektiğini ve keyif alabileceğini düşündüğüm için, e, seyahat içerikleri yaratmaya başladım. E, bunu da hani çok gündelik hayatımın bir parçası olarak zaten gezmeyi, dolaşmayı seven bir insan olduğum için yeni yerler keşfetmeyi seviyordum. E, ve bunları insanlarla paylaşmaya başladım. İlk başta işte, e, fotoğraf çekmekle çok ilgileniyordum. Gittiğim yerlerde daha farklı fotoğraflar nasıl çekebilirim, daha iyi kareler nasıl yakalarım, bunu, e, daha çok amaçladım. Sonra işte sosyal medya gelişti, içerikler gelişti, daha çok video içerikler ağırlıklı olmaya başladı. Derken bu trendleri takip ede ede, e, içerik konusunda daha çok kendimi geliştirdim. E, bu şekilde aslında doğal sürecin bir parçası olarak, e, içerik üretici olmuş oldum. Aslında aynı şekilde yine akademik, e, taraf, yani oradaki kişiliğim de zaten dijital alanda, e, dijital marketing üzerine işler yapan biri olduğum için, e, bu tarafta kendimi ne kadar geliştirirsem ve kariyer adına, adına ne kadar adım atarsam, e, diğer tarafta da bana faydası olacağının farkı, farkındaydım. Aslında iki taraf da birbirini besledi hep, e, ve, e, çok farklı mecralar olmadığı için, e, bir tarafta yaptığım iş hep diğer tarafında aslında bir uzantısı olarak kendini göstermiş oldu ki gerçekten de öyle zaten. E, iki tarafın da birbirini beslediğini düşünüyorum. Şimdi mesela bugün burada aslında influencer kimliğimle yer alsam da bir dijital pazarlama uzmanı olarak da, e, burada bulunduğumu düşünüyorum ki zaten konuşmamızda da buradan çok fazla bahsettik. Burayla alakalı çok fazla soru geldi. E, arkadaşların, e, Eee, sektöre karşı çok fazla merak ettiği şeyler olduğu için buradaki, eee, tecrübelerimden de faydalandım tabii ki de size konuşurken. Eee, bu da doğal süreç içerisinde ortaya çıktı aslında. Çok fazla dediğim gibi ajansla çalıştım, çok fazla markayla çalıştım ve belli bir süre sonra artık bu kadar, eee, farklı işte, bu kadar farklı projede yer almak ister istemez sizi, eee, her alan- alanda donanım sahibi olmanıza, eee, sebep oluyor. Bu yüzden de, işte, d- ben bir ajansta çalışırken mesela atıyorum bir tanesinde metin yazarlığı alanında, eee, işte, işler yaparken diğerinde mesela proje, eee, yöneticiliği alanında işler yapıyordum. Diğerinde, işte, marka geliştirme alanında. Eee, farklı farklı alanlarda olmak, eee, çok fazla besledi beni. Eee, işte, bir markanın mesela, eee, kurumsal tarafında da bulunabiliyordum. Eee, bu yüzden, hani, ne kadar çok markayla çalışırsanız, ne kadar çok ajansla çalışırsanız, eee, o o o anlamda daha fazla geliştiğinizi görüyorsunuz ve bir sonraki işinizde hep üstüne yeni bir şeyler katmak istiyorsunuz. E, belli bir noktadan sonra da artık kendimi, eee, o kurumlar içerisinde geliştirebileceğim çok fazla alan kalmadığını gördüğüm için ve kendi başıma da markalara artık, eee, danışmanlık verdiğim için bu sürecin, eee, ke- en iyi şekilde kendi ajansımı açarak ve kendi, eee, yaptığım işlerle ilerleyebileceğine inandım. Eee, ki öyle de oldu zaten. dördüncü senemize girdik galiba. Eee, yüzlerce markayla çalıştık. Eee, yüzlerce markanın gelişmesine yardımcı olduk. Eee, onlarca dijital proje gerçekleştirdik. Bu anlamda da böyle geliştiği için çok mutluyum. Eee, üniversiteli arkadaşlar da her zaman kapımız açık, eee, bekliyoruz sizi. Motive eden şeyler aslında ı- git seyahat içeriklerimde tabii ki de daha çok yeni yerler keşfetmek, daha önce gitmediğim yerlere gitmek. Eee, ben çok fazla gerçekten seyahat etmeye vakit ayıran biriyim. Eee, işler de elverdikçe hep böyle iki üç günlüğüne bile olsa bir yerlere kaçmak istiyorum. İşte, yakın dönemde mesela Mardin'e de gittim. Şimdi önümüzdeki ay da Madrid'e gideceğim. Eee, böyle farklı kültürler içinde olmak beni gerçekten besliyor. Eee, her yerden aslında farklı şeyler alabiliyorsunuz. Sadece o, ııı, ilham tarafınız gel çalıştığı sürece, eee, gittiğiniz her yerden bir şeyler almak mümkün. Ben özellikle tek başına gezmeyi çok seviyorum ve tek başına gittiğim seyahatlerde, eee, hem tanıştığım insanlardan hem, eee, öğrendiğim, gördüğüm, keşfettiğim kültürlerden çok fazla şey alıyorum. Eee, seyahat tarafında böyle gelişiyor. Moda tarafında zaten, eee, dijital platformlar çok büyük bir dünya. Eee, yurt dışı, ııı, mecralarını çok fazla takip ediyorum. Yurt dışı içerik üreticilerini çok fazla takip ediyorum. Onlardan ilham alıyorum. Eee, biraz da işin sanat tarafıyla da ilgili olduğum için İzlediğim filmler ya da, işte, gittiğim, eee, sergiler vesaire de çok fazla etkiliyor olabiliyor. O dönem daha çok neye ilgi duyuyorsam onunla alakalı gelişiyor biraz daha. Çok fazla aslında bu alanda markalarla sosyal, eee, sorumluluk projesi gerçekleştirdik. İşte, eee, yaptığımız projelerden bir tanesinde mesela sokak hayvanları için, eee, barınaklar yaptık. Eee, yaklaşık yüz kişilik bir, eee, sosyal medya, eee, ekibi olarak toplanarak, eee, tabii, eee, insanların da çok fazla katkısı oldu buna. Eee, katılımlar da güzel oluyor. İnsanların bu alanda gerçekten, eee, önem verdiğini, desteklediğini görmek çok güzel oluyor. Mama, eee, bağışı için çok fazla projeler yaptık ve ben markaların bu tarz, eee, yaptığı işleri her zaman destekliyorum ve açığım. Eee, kendim de her ne zaman fırsat bulursam ve konuşabilirsem sokak hayvanlarına destek olmak açısından her zaman sesimi kullanıyorum, eee, ve kullanmaya da devam edeceğim. Yani, şu anda da etkilemiş durumda zaten. Ben kolaylaştırdığını düşünüyorum. Önce önceden yapmaya üşendiğimiz birçok şeyi ya da, işte, yapmakta, eee, çok fazla vakit haya- harcadığımız şeyleri şu anda yapay zekâ sayesinde çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Eee, burada, hani, bütün içerik yaratma sürecinin her şeyini yapay zekâya yaptırmak yerine belirli noktalarda faydalanıp aslında o süreci, eee, onun üzerine bir şeyler katarak geliştirmenin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. İşte, metin yazma kısmında mesela oluşturduğunuz bir metnin alternatifini yine, eee, yapay zekâya yazdırabilir ve onu tekrardan revize ederek belki aklınıza gelmeyen yeni şeyler kurabilirsiniz. Bunun dışında, işte, çok fazla, eee, video kurgulama tarafında işinizi kolaylaştıracak uygulamalar mevcut. Bunları ben çok fazla kullanıyorum. Yani, şey gibi düşünmemek lazım artık, işte, benim alanım, eee, mesela kurgu değil ya da videografi değil. Eee, bunu, işte, profesyonelleri yapacak gibi düşünmemek lazım. Eee, çok fazla aplikasyon şu anda işimizi kolaylaştırıyor. Eee, aynı zamanda veri tarafında da çok fazla, eee, bize yardımcı olan, eee, işte, daha fazla nasıl etkileşim, eee, istatistik arttırıcı yöntemler sağlayabileceğimizi gösteren araçlar var. Bunların hepsini dönem dönem kullanmaya çalışıyorum. Eee, ben faydası olduğunu düşünüyorum. Çok hızlı bir dünya sosyal medya ve içerik üretimi. Burada, eee, işinizi kolaylaştırabilecek olan şeylerden bir tanesi trendleri çok yakından takip etmek. Özellikle yurt dışındaki, işte, belli başlı içerik üreticileri kendinize ilham verici olarak seçip onları düzenli olarak takip ederseniz zaten, eee, trendleri yakalıyor olursunuz. Bunları kendinize uyarlamanız da çok önemli. Yani, işte, yurt dışındaki bir içerik üreticinin yaptığı bir içeriği mesela, eee, Türkiye'de yaşayan biri olarak, eee, kendi kültürümüze uyarlayabiliriz ya da buradaki, işte, gündeme uyarlayabiliriz. O zaman daha çok insanı yakalarız. Hani, oradaki, eee, şeyler bize hitap etmesi için biraz daha buradaki gündemi yakalayıp o trendleri, eee, buna göre, ııı, kurgulamak lazım. Bunun dışında, işte, yine konuştuğumuz gibi yapay zekâdan çok yardım alabiliriz.
Eee, başarılı bulduğumuz insanların hayat hikâyeleri, filmleri, kitapları, bunları takip etmenin faydası olacağını söyleyebilirim. Dil geliştirmek, yani artık İngilizceyi zaten söylemeye gerek yok ama bunun dışında da dünya çapında yine size faydasını olabileceğiniz, eee, dillerin olduğunu düşünüyorsanız mutlaka dil konusunda kendinizi geliştirin. Yine yapay zekâ bu alanda da çok fazla yardımcı oluyor. Benim için de çok büyük bir keyifti. Teşekkürler.